Su kazarken, su, su kazarken bizim yanımıza hiç gelmedi.
Olsaydın bileydi, olsaydın.
Mevlüt'te de içirmişler içirmişler gece bizim evde de ben gitmedim yatamadım.
Ee,
Bir geldiler Orhan ağacına dili dönmez.
Nerede? Nerede alan o?
Senin evde içerlerim çoğun içinde.
senin evde, senin evde.
E, o zaman
Ee,
He işte o zaman.
kapıyı tırmanı çıkarmışlar.
Hasan, Hasan, Gökgöz'ün Hasan.
Sabahla tav su tav su tav su. Ee,
Hasan yedi memleketi sabaha kadar silah attılar.
Yemeği yedi. Kapıyı da kırdı. O da açık açık kırdı.
E, onlar işte kıran onlar.
Oynala.
Geldiler Orhan ağaç bir geldi dilleri dönmez içmişler içmişler.
Oynala.
Hı.
Şimdi e, emmim kaç gün büyük senden?
Allah ne bileyim ben ekiz gibiymişiz.
Şimdi sen en fazla anam mı büyüttü, eben öteki anam mı?
Eş anam emdirmişti.
He?
Eş anam emdirir.
Ne bakar emdirik mi?
Eş anam emdirir.
Ana?
Elkün bayramına örgüsüne ettim atlanım da. Sordum da bir gezdim bulamadım ulan şöylerdi.
Benim haberim olamadı ya. Hepsi vardı orada vardı.
Kim ölmüş lan?
Ne?
Bayram Orman ya.
Bayram Ormanı ben duydum ya koca ama.
Sen gitme.
Ben duymadım lan.
Bayram Ormanı'nı kalp krizim benim.
Sen gitmedin.
Ne kalp krizi ya şey kanser oluyordu hoca.
Ölme duymadım ben.
Ha kanser oluyordu, doğru ya, doğru.
Sordum da benim dedim eş ananın akrabaları var mı burada dedim.
Hepsi varmış, hepsi varmış.
Ekmek getiren mi?
O çocuklar onlar var ha.
Ulan ne ekmeği ya bir çay
Allah peynir,
Hocam
var da çay içerim.
peynir var, peynir yok, deri peynir var.
ama
İstemez.
Ne etme?
eş ananın akrabaları var benim için belliydiler.
Ha.
Vallahi biri Türk'tendi. Kızım.
Bir, ha.
Bilir mi?
Uçakta hiç gelsinler.
Baba yanına diye.
Gelirler gene gelirler.
Bir, bir bıçak ilettim diyor. Hocam kuzuyu kestim. Ne diyor bir de ben keseyim. E bu ne olacak?
Kim
Öyle
Ama
olacak?
öyle diyor senin karnın kalbin bozuk satan diyor. Ulan aslanım ben neyle keseceğim burada? Timur Hoca'ya kes dedim koy verecek ona buraya kesecek. E bunu yüzerim bizim oranda ben de keseyim değil mi bana da. Ben neyse yüzemem malı. Karnın kalbin diyor.
Hayır bir sene e, neden erkenden kesti?
hala onun ucunda kıtık kıtır.
Bir sene kim kesti ya?
Ne bileyim.
Neden erken kesti bir sene?
Ben öfkelendi ondan.
Ne
Ha.
Dili şey, sürümet de
Ben de öfkelendim değil de.
He, şimdi.
sürümet de onun ucunda kes kesiyorsan.
Tamam. Dur.
Hadi götüreyim belene de yarın getireyim ben.
Ne?
Hadi gidelim belene.
Ay anam ben evde ben.
Sen niye mesela bakar.
Benim gelelim gidelim ne etti? Hadi benim.
Ağaça, ağaça göçme yok ha.
Göçme.
Evet, kul Mehmet Ali'nin istedi bilmem. Olan bıçağını götürüverdi.
Ağaça göçtü mü?
Göçme de sağ.
Sanayide yületti geldi.
Sağ yazın göçür.
Böyle diyeceğim bıçak.
Niye ben hepsini bu çok ben
Vallahi Mehmet Ali öyle
Ne, ne arabaya gel de ben ettim.
Ne?
mala ızdırap mı çekerim?
Arabaya gel de ben ettim.
O götürür, o götürür.
Araba var.
Hala ekmek yen mi?
O götürür, o.
Yiyesim yok hala kurban olduğum hala.
Deri, deri peyniri var. Getiren de onu ulayla yen mi?
E,
Zeytinliler. He?
e, yiyemem şimdi.
Hep bir yandan aldık, çıkardık diyorum Allah.
Yemem yemem yemem.
Şey, durak bağırıyor ya.
Yazdı o getir.
Yemem.
Cenazeye gidecek mi değil ki lan?
Aksar ama.
Ama onlar hiç cenazeye gelmez ya.
Buraya yanına var, yanına
Hadi ben de geliyorum.
Dur çay işte gidelim.
var, yanına.
Çay içelim çay çay.
Çantayı sattın mı bize?
Çattım.
Kaç sene oldu koca öleli be? Hasan abi öleli kaç sene oldu?
Ne bileyim on beş yıl işte.
O kadar oldu mu ya?
Oldu oldu.
Olmaz mı?
Vay anasını be. Ne oldu bu sene keyfin yaylada?
Hala bir sene doktora vardım geldim. Mehmet'e hele sorsa doktora.
Tansiyondan mı?
İki sefer üç sefer doktora gitti yani.
Üç kere doktora.
Neyden neyden?
Ne bileyim neyden ne demiş.
Tansiyondan mı?
Boğazım bir kavuşuk, tansiyonum dolmuş. Boğazım kavuştu. İnne öldü benimle, inne.
Onlar da onlar da adam kovacan diye şey.
Onlar da Mehmet Ağa'nın kızlar.
Mehmet Ağa kızları kovacan diye bağırık kemer şey.
<laughs> Kendine kalmadı onlar da.
Mehmet'in kızlarından artıktır.
<laughs>
Artık Mehmet'in
Dul kızlar mı?
Birer herif bunu öğrendi oraya gidin demedin mi?
ulan ben orada iliğimi zırdı. Anahtarı kaldırdı yerde taksiyonum bir düşüverdim orada.
Siz bir sene de çekiştiniz mi? Geçen sene. Bir sene de çekiştiniz mi?
Çok önemli yanına var.
Bu sene çok çekiştiler ya.
He?
Hala yer otur. Dokuz ay yandan.
Çok çekiştiler bu sene.
Onlar benim yanıma gelmez.
Yeter bir kız var.
Eee
Azokçuya evi yaptılar şeye kadar
hani gü, gü,
Çemkirdi mi?
patladı patladı.
güveye yaptırdı ondan sonra rahatladı mı karı?
He rahatladı.
Bu yanın devler ben. Bu yer yok mu ne?
Bilmem ben. Güveye bilmem gayrı.
Bu yer sana varıp da bana orada ev, oturacak. Alanda
Ee, aka bunlar hep güveyeci bu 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 Karaysu'nun bulaşıklı hep güveyeci olur.
Bana ev yapıyor, bana ev yapıyor kadar daha rahat. Hep güveci olur onlar.
Hep güveyeci.
Bu yerler olmasa yere var mı sadece?
Hep güveyeci. <laughs>